Evet, Humeyni işte böyle bir dönemin sonunda lider olarak siyaset sahnesine çıkmış oldu ve sonrasında da ülkesi İran için artık yeni bir dönem başladı. Fakat öncesinde yoksullaşan halk tepkisini zaten göstermeye başlamış. Modernizm ve onun yansıması tüm kurum ve ülkelerden kopuşta başlamıştı.
Şah dönemi İran'ı Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin jandarması konumundaydı. Bu sadece askeri açıdan değil, modernizm ve batılılaşma açısından da Orta Doğu'da bir model halini almıştı.
Ülkedeki her türlü siyasi ve sosyal program Batı ve Amerika göz önüne alınarak hazırlanıyordu. Ancak modernizm zirveye yürürken ülkedeki İslamcı gruplar ile kapitalizm karşıtı sol gruplar göz ardı ediliyordu.
Petrol işletmeleri İngilizler ve Amerikalılara verilmiş, sanayi kurmak yerine Amerikan mallarını ithal etmek yoluna gidilmişti. Şehir inşa edilirken de ülkede batılı mimari ve sanat anlayışı uygulanıyordu. Diğer taraftan Şah rejimi ülkedeki iktidarını sağlamlaştırmak için baskıları ve tutuklamaları artırıyordu. Bir taraftan da ülkede büyük çaplı cinayetler işleniyordu. Yönetimin baskıcı tavrı, hükümetteki yolsuzluklar, petrol gelirlerinin adaletsiz dağılımı doğrudan Muhammed Rıza'nın ailesine karşı bir muhalefetin oluşmasını sağladı. Zenginler daha da zenginleşirken yoksul kitleler de aynı oranda büyüyordu. Pehlevilere en ciddi tepkiyi ortaya koyan aydınlar ve kentli işçi sınıfı dörde katlanmıştı. Toprak reformu siyasal bakımdan bir mayına dönüşebilecek çok sayıda bağımsız çiftçi ve topraksız rençber üretmişti.
Özellikle solcu gruplar Amerikalılarla olan ilişkilere karşıydı. İslami gruplar ise batılılaşmayla birlikte dini değerlerinin yok olmasından endişe ediyordu.
Halkın büyük kısmının yoksullaştığı ülkede saray erkanının batılı ve lüks yaşamı, Pehlevilere olan öfkenin aynı zamanda modernizme de yoğunlaşmasını sağladı. Aydınlar ekonomi üzerinden yaptığı eleştirilere Batı'yı da ekledi. Batılılaşma adına yapılan harcamaların halkın cebinden çıktığı, aynı zamanda dini hassasiyetlerin ortadan kaldırılmaya çalışıldığı yönündeki başkaldırı halkı Batı'yla karşı karşıya getirdi. Halk ve aydın kesim yaşadıkları sıkıntının sebebinin batılılaşma çabası olduğu düşüncesiyle Batı'dan kopma yoluna gitti. Devrim lideri Humeyni yazdığı risalelerle İslamcı aydınları ve ulemayı ayağa kaldırdı, kapitalizm karşıtı solcular da bu isyana büyük bir destek verdi.
Peki İran'ın kaderine yön veren isim Humeyni bugün nasıl anılıyor? İran Anayasası'nın Humeyni'nin kimliğine yönelik korumacı tavrı ne? İşte şimdiki haberimizde bu soruların yanıtına bakacağız.
İran devrim lideri Ayetullah İmam Humeyni özellikle devrimden sonra simge haline geldi. Humeyni'ye duyulan saygı ve sevginin başlıca nedeni hilafetten sonra İslami bir devlet kuran ilk isim olmasıydı. Ancak Humeyni'ye olan saygının tek sebebi İslam devriminin gerçekleştirilmiş olması değil. Şii geleneğinde imamlar çok kutsal bir simge. Bu durum İslam devrimi sonrası ülke anayasasına da yansıdı. İran Anayasası'nın 5. maddesinde
İmam Mehdi kayıp olduğu müddetçe İran İslam Cumhuriyeti'nde devlet ve ümmetin yönetimi halkın çoğunun tanıdığı ve liderliğini kabul ettiği, adil, takva sahibi, çağı bilen, cesur, tedbirli ve yönetici fakihe yani müçtehit derecesindeki hukuk alimine ait olacaktır.
ifadesi yer alıyor. 107. maddeye göre ise fakihlerden birisi gerekli çoğunluğu elde edemezse şartları taşıyan üyelerden yönetim kurulu veya yönetici bu sorumluluğu üstleniyor. Yani seçilmiş olan dini lider devlet işlerinde de en yetkili kişi ve rehber niteliği taşıyor. Humeyni ise bunlar arasında en üst mertebe olan isim. Velayeti fakih kuralını ortaya koyan Humeyni'ye imam unvanının verilmesi de Humeyni'yi kutsallaştıran ayrı bir adım. Bu nedenle İran'da Humeyni'ye saygısızlık yasalar tarafından da yasaklanmış durumda. Devrim liderine hakaret en büyük suç.
Evet, İran'da Humeyni algısı nedir? Haberimizde biraz özetlemiş olduk ama şimdi bu konuyu konuşmak üzere, detaylandırmak üzere yeniden Tahran'a uzanıyoruz ve karşımızda da Fatih Sabuncu var yeniden. Fatih, haberimizde aktardık. Yasalarla koruma altında, bu aslında oldukça önemli halkın tepkilerini dile getirmesi açısından ama sen sokakta neler görüyorsun? Humeyni denildiğinde aşırı uçlarda yer almayan ortalama bir İranlı neler düşünür? Gözlemlerin nedir bu konuda?
Buket, İran'da aslında Şii geleneğinde dini ulemaya büyük bir saygı var ki bunlardan müçtehit derecesinde olanlar çok az sayıda, 8-9 kadar müçtehit derecesinde alim bulunuyor dünyada, Irak ve İran'da kattığımız zaman ve bu müçtehitler içerisindeki en önemli isim de biraz önce de belirttiğimiz gibi Humeyni. Humeyni'ye baktığımız zaman sokaklarda senin de belirttiğin gibi ortalama bir İranlının ve uç gruplarda olmayan büyük bir saygısı var ve sokaklarda hemen hemen her köşe başında, her caddede Humeyni'nin resmini görebiliyorsunuz ve altında da yazan Humeyni'den bir söz görebiliyorsunuz. Humeyni'yi bu şekilde aslında önemli kılan etkenlerin başında da haberimize de belirttiğimiz gibi bir İslam Cumhuriyeti kurması, İslam devrimi gerçekleştirmesi ki daha önceki şahlık ve krallık, padişahlık dönemleri yani 2500 yıllık bir sisteme son vermiş olması ve aslında laik devletlerin kurulduğu bir dönemde ki bu son yüzyıl içerisinde bir İslam Cumhuriyeti kurmuş olması Humeyni'yi diğerlerinden ayıran bir özellik ve bundan dolayı da halkın ve özellikle muhafazakar kesimin büyük bir saygısı, büyük bir sevgisi var.
Ve bunun dışında da aslında sevmeyenler de bir hakarette bulunmak veya Humeyni hakkında konuşmaktan da geri duruyor. Zira hem halkın ilgisi ve sevgisi büyük genel olarak hem de yasalarda da belirttiğimiz gibi de bunların ceza yaptırımları da büyük. Son olarak şunu söyleyebiliriz. İran'a geldiğinizde Humeyni'nin her yerde görebilirsiniz resimlerini ve ona olan saygıyı, sevgiyi de burada görmeniz mümkün Buket.
Evet, teşekkür edelim Tahran'dan bize aktardıkları için Fatih Sabuncu'ya. Ölüm yıl dönümünde anılıyor dedik Humeyni. Anma törenleri bugün başladı ve önümüzdeki günlerde de devam edecek. Biz de elbette size aktaracağız bu törenlerden özel notları. Humeyni'nin ölümünden sonra yaşanan liderlik yarışı ve rejimin değişen yüzü Humeyni ailesinin siyasi tavrını da etkiledi elbette. Bu tavır yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri sürecinde de su yüzüne çıktı. Aile Ayetullah Hamaney'in adaylığını reddetti. Rafsancani'ye ise açık destek verdi.
Humeyni'nin ailesi Cumhurbaşkanlığı için adaylık başvurusu yapan ve adaylığı reddedilen eski Cumhurbaşkanlarından Haşimi Rafsancani'nin adaylığını destekledi. İlk açıklama Humeyni'nin kızı Zehra Mustafavi'den geldi.
İmam Humeyni'nin kızı Zehra Mustafavi, İran dini lideri Hamaney'e bir mektup yazarak Rafsancani'nin adaylığının reddedilmesine karşı tepkisini dile getirdi ve halkın seçim heyecanı kursağında koyan bu duruma müdahale etmesini istedi.
Dini lider Hamaney'den ricada bulunan Mustafavi, mektubunda babasının Hamaney Rafsancani ikilisinden övgüyle bahsettiğini hatırlatırken, Rafsancani'nin adaylığının reddedilmesinin dini liderle Rafsancani'nin arasını açmaktan başka bir iş olmadığını da dile getirdi.
Rafsancani'yi destekleyen bir diğer isim ise Humeyni'nin torunu Hasan Humeyni oldu.
Hasan Humeyni, Rafsancani'ye yazdığı mektupta Haşimi Rafsancani'den övgüyle söz ederek, Cumhurbaşkanlığı adaylığınızın inanılması güç reddi haberi sizi ve dini lideri seven kitlenin büyük bir bölümünü üzmüştür ifadelerini kullandı. Humeyni ayrıca, şüphesiz sizin geçmişiniz, imamın yolunda olanları sizi sevme kaynağı olmuştur. Diğer insanlara kıyasladığımda sizin gibi bir insana az rastladım. Sabrınız öyle ki insan bazen bu kadar tahammülden yoruluyor. Zekanız ve uzağı görme kapasiteniz öyle ki birçok konuda insanı şaşırtıyor. Sonra belli olacak nedenlerle iyimserim ve her zaman olduğu gibi gelecekten umutluyum sözleriyle Rafsancani'ye olan desteğini belirtti. Rafsancani'ye övgüler yağdıran Hasan Humeyni, Rafsancani'nin isminin de ölümsüz olduğunu, bundan sonra Haşimi Rafsancani'nin ismi sadece mücadele ve devrim, kutsal savunma ve onarımla anılmayacaktır. İsminizin yarınlara umutla birlikte İran halkının hafızasında çok belirgin bir yeri olacak. Bu da isminizi ölümsüz yapacaktır sözleriyle dile getirdi. Ancak Humeyni ailesinin bu ricası da adaylık listesinde Rafsancani'nin isminin yer alması için yeterli olmadı. Öte yandan Humeyni ailesinin seçimlerde reformcu olarak anılan Rafsancani'ye destekte bulunması aslında devrimin çocuklarının ötekileştirilmesine de bir tepki niteliği taşıyordu.
Ve programda bundan sonra İran'da yaşanan seçim sürecine daha yakından bakacağız. 14 Haziran'da gerçekleşecek seçimlere kimlerin katılacağı Mayıs ayı içinde netleşmişti, hatırlayacaksınız. Belirlenen adaylar arasında mevcut hükümeti temsilen hiçbir isim yer almıyor. Bu durum dini yönetimin Ahmedinejad'a açık bir tavrı olarak yorumlanıyor.
İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılacak adaylar belli oldu. Uzun süredir ülke kamuoyunun başlıca gündem maddesi olan 11. Cumhurbaşkanlığı seçiminde yarışacak isimler İçişleri Bakanlığı tarafından açıklandı.
Anayasayı Koruyucular Konseyi'nin adaylık listesini İçişleri Bakanlığı'na ulaştırmasının hemen ardından İçişleri Bakanlığı 8 adayın adaylıklarının kabul edildiğini açıkladı.
Açıklanan listede muhafazakar kanattan dini lider Hamaney'in danışmanı Ali Ekber Velayeti, Tahran Belediye Başkanı Muhammed Bagır Galibaf, eski Meclis Başkanı Haddad Adil, nükleer baş müzakereci Said Celili, reformculara yakın isimlerden Muhammed Rıza Arif, ılımlı kanattan Hasan Ruhani, eski devrim muhafızları komutanlarından Muhsin Rızai ve eski petrol bakanlarından Seyit Muhammed Garazi bulunuyor. Aday isimlerin belirlenme sürecinde yaşanan tartışmalar sonrasında da devam etti. Reformcuların desteğini arkasına alan eski Cumhurbaşkanlarından Haşimi Rafsancani ve İran Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad'ın adayı Rahim Meşai'nin adaylık başvurusuysa reddedildi. Son dakikada yaptığı adaylık başvurusuyla seçim sürecinde tartışmaları alevlendiren Haşimi Rafsancani ile hükümet kanadının adayı Rahim Meşai'nin adaylıklarının reddedilmesi kamuoyunda olağan karşılandı. Listedeki tek sürpriz isimse eski petrol bakanlarından Seyit Muhammed Garazi oldu. Bir süre önce Cumhurbaşkanlığı için adaylığını ilan eden isimlerle ilgili bir bülten hazırlayan İran Devlet Televizyonu İRİB bile yalnızca Garazi ile röportaj yapmamıştı. Oluşan tablo seçim yarışının muhafazakar kanatla Rafsancani olmasa da reformcuların desteğini alabilecek adaylar arasında geçeceğine işaret ediyor. Hükümet kanadıysa seçimlere katılma şansını kaybetti. Zira başvurusu kabul edilmeyen Rahim Meşai, Ahmedinejad'ın desteklediği tek adaydı.